A I T Flop Scalping sezonu indikatöründe bulunan çeşitli ayarlar seansların yüksek ve düşük seviyeleri ile ilgilidir. Yani seansların yüksek ve düşük seviyelerini, yani seansın ve günün tepe ve taban noktalarını ayarladığınız seçeneklere göre renk ve gösterim türüyle görebilirsiniz. Şimdi izin verin size göstereyim. Piyasanın tabanını veya tavanını, bu tür detayları görebilirsiniz. Şu anda burada gördüğünüz aslında piyasanın tavanı ve ben bunu bu bölgede eğer tikini kaldırırsam göstermiyor, tikini işaretlersem gösteriyor. Seansların düşük seviyeleri için de ayarlarını belirleyebilirsiniz. Örneğin rengi ne olsun, gösterim şekli çizgi mi olsun, çizgi tipi nasıl olsun ya da noktalı mı olsun ve renk yoğunluğu ne kadar olsun. Mesela bunu yüz yaparsam gördüğünüz gibi sarı çok daha belirgin hale geliyor. Ayrıca kalınlığını da belirleyebilirsiniz. Böylece sizin için daha net olabilir. Seansın düşük seviyesi için de aynı ayarları uygulayabilirsiniz. Böylece yüksek ve düşük seviyeleri tamamen net bir şekilde görebilirsiniz.